Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere ithal gelin diye tırnak içerisinde söylüyorum, bir durum söz konusu, bir gerçek. Özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız ne demek istediğimi daha iyi anlıyorlar. Özellikle de özellikle hanım izleyicilerimiz, Türkiye'den Avrupa'ya evlenerek giden hanım izleyicilerimiz bu sıkıntının ne olduğunu, hepsi için geçerli değil tabii ki, sıkıntı yaşayanlar bu durumun ne olduğunu daha iyi biliyor, gözlemliyor ve pek çoğu da bu sıkıntıları kültür farkından dolayı, eğitim farkından dolayı, ne derseniz deyin bu sıkıntıları yaşadılar ve belki de bazıları hala yaşamaya devam ediyor. Şimdi Fransa'dan, mahkemeden, yurt dışından evlenerek Fransa'ya gelenleri, hanımları yakından ilgilendiren bir haberimiz var, bir karar var, bunu paylaşacağım. Fransa'da mahkeme evlilik yoluyla Fransa'ya geldikten sonra eşinden şiddet gören bir kadının oturum kartını Fransız kocasına bağımlı olmadan uzatılmasına karar verdi. Ayrıca kadının hiç kocası aleyhinde şikayette bulunmamış olmasını da değerlendirmeye almadı. Çok çok önemli bir karar. Çünkü Fransa'ya evlilik yoluyla gelen pek çok kişi daha sonra yaşamış olduğu problemlerden dolayı sınır dışı ediliyordu. Şimdi bunu değiştiren emsal nitelikteki çok çok önemli bir karar. Bunun detaylarını anlatacağım. Fransa'nın Akhas şehrinde meydana gelen olayda Fransız vatandaşı bir kişiyle evlenerek aile birleşimi yoluyla Fransa'ya gelen bir kadın oturum kartı almak için valiliğe başvurdu. Ancak kadının Fransız eşi valiliğe yaptığı ihbarda kadının evi terk ettiğini söyledi. Valilik de bu nedenden dolayı kadının oturum kartını yenilemeyi reddetti. Çünkü daha önce de herhangi bir şikayette bulunmamış, şiddet görmesine rağmen gidip şikayet etmediği için kendisinin bu oturum kartının uzatılmasına sıcak bakmamış. Ancak kadın evi kocasının uyguladığı şiddet nedeniyle terk ettiğini kaydederek olayı mahkemeye taşıdı. Olay gecesi kocasının uyguladığı şiddet sonucunda kafa travması yaşadığı, bileğinde burkulma oluştuğu ve ilgili hastaneden aldığı raporu da delil olarak mahkemeye sundu. Ayrıca evi terk ettiği gece mağdur kadının çoraplarla evi kaçarak terk ettiğine de komşuları tanıklık etti. Olayı değerlendiren idari mahkeme kadının kocası tarafından şiddete maruz kaldığının sabit olduğuna karar verdi. Mağdur kadının şimdiye kadar kocasına karşı hiçbir şikayette bulunmamış olmasını da değerlendiren mahkeme, kadının geçici olarak evi terk ettiği ancak daha sonra kocası tarafından eve alınmamış olması yönündeki ifadesini yeterli buldu. Öte yandan hakim, ambulans, hastane ve polis raporlarının da bu kararı vermek için yeterli bir delil olduğunu ifade etti.
Mahkeme kararında mağdur kadının oturumunu Fransız kocasına bağımlı olmadan yenilenmesine hükmetti. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bu bana göre çok çok önemli ve olumlu bir gelişme. Maalesef bizim vatandaşlarımız içerisinde bu ve benzeri sıkıntıları yaşayan çok sayıda hanımefendi var. Bunlar içerisinde maalesef şiddet görmesine rağmen, insanlık onuruna yakışmayan muamelelerle karşılaşmasına rağmen birileri evinde kalmak zorunda. Gidecek kapısı olmadığı için de maalesef pek çok sorun yaşayan insanlarımız var. Bir de tabii şöyle bir durum var arkadaşlar. Hala Türkiye'mizde, Anadolu'muzda sürdürülüyor. Bir kadın yanlış evlilik yapmış olabilir. Yanlış bir tercihte bulunmuş olabilir. Ama pek çok kişiye, pek çok kadına şu söyleniyor. Gelinliğinle gittin, kefeninle o evden çıkarsın gibi çok ağır bir şey söyleniyor arkadaşlar. Bu kadınlar da maalesef geriye dönemiyor. Bu insanlar şiddete maruz kalıyor, dayağa maruz kalıyor, görmediği çile, yaşamadığı olay kalmıyor ama sesini çıkarmıyor. Bir de Avrupa'ya gelen bazı kadınlar, hepsi için söylemiyorum tabii ki, erkekler de lütfen beni yanlış anlamasınlar. Ben sorunlu insanları anlatıyorum. Bu insanlar, bu erkeklerin bir kısmı, bu kadınlar dil bilmiyor, yol bilmiyor, iz bilmiyor, ailesinden şiddet görüyor, sesini çıkarmıyor, gidecek kapısı yok kaderiyle baş başa bırakılıyor. Türkiye'ye dönse de dönemiyor. Diyor ki ailem beni şimdi istemez. Bakın arkadaşlar, bu işler bitmedi. Kim diyorsa bitti, doğruyu konuşmuyor. Hala devam ediyor. Hala birileri kültür farkı olmasına rağmen oğlunu, kızını Türkiye'den evlendirmeye çalışıyor. Türkiye'de başka bir insan var. Avrupa'da başka bir kültür, yaşama tarzı, her şey farklı. Burada hani beni daha çok Avrupa'dan insanlar izliyor biliyorum. Ama şunu yani artık kabul edelim. Doğruya doğru demekte bir mahsur yok arkadaşlar. Bizim içimizde de kötü insanlar var. Şimdi özellikle kaynana sıkıntısını yaşayan hala kadınlar mevcut arkadaşlar. Şimdi Anadolu'muzda, Avrupa'da yaşayan insanların ekonomik olarak iyi durumda olduğunu bilirler. Öyle gözlemlerler, son model arabayla giderler Türkiye'ye, insanlar imrenirler. O insanlar da kötü bir niyetle değil, çocuğum kızım belki rahat eder, daha iyi bir hayat yaşar niyetiyle, doğru olmasa da bir şekilde çocuklarını, kızlarını bunlarla evlendiriyorlar ama sonrası daha da acı oluyor.
Benim size tavsiyem hem Türkiye'dekilere hem de Avrupa'dakilere kültür farkını unutmayın arkadaşlar. Hani ben evlenmeyin anlamında söylemiyorum bunları. Lütfen şapkanızı önüne koyun, iyi düşünün. Sözün özü değerli izleyicilerimiz, mutlak surette bu anlattıklarımı da lütfen bir kenara not edin. Çok sayıda sıkıntılı bu tür gelinler var, insanlar var. Onların da birer insan olduğunu, insan evladı olduğunu unutmayın derim. Uzakta olabilirler, gidecek kapıları olmayabilir ama hiçbir şey bu insanlara şiddet uygulamayı müspet gösteremez. Hiçbir şekilde de bu tasvip edilemez. Bu ve benzeri pek çok olay yaşıyoruz, duyuyoruz. Aman siz siz olun. Özellikle Türkiye'deki anne babalara ve Avrupa'daki anne babalara söylüyorum. Yani çocuklarının kiminle evleneceğini seçme ağırlığı olanlara, kaynanalara söylüyorum. Özellikle de aman aman dikkat edin derim. Başkalarının hayatıyla oynamayın. Sonradan telafisi mümkün olmayan sonuçlar ortaya çıkıyor. Görüyorsunuz, duyuyoruz, görüyoruz televizyonlarda, gazetelerde, internette insanlar maalesef üzücü sonuçlara gidebiliyor. Hayatlarını kaybedenler, çok ciddi şiddetler görerek psikolojik sorunlar yaşayanlar, kendisi için bir çıkış yolu arayan insanlar var. Mutlu, huzurlu bir evlilik yapmak tabii ki herkesin hakkı. Yanlış tercihler de olabilir ama evlenmek kadar insani çerçevede ayrılmak da bana göre normal. Bunu söylerken sakın ola ki insanlar ayrılsın anlamında söylemiyorum. Öyle anlamayın. Bu ve benzeri kötü evlilikler yapanlar için söylüyorum. Az önce ifade ettiğim Anadolu'da kullanılan gelinliğinle bu evden gidersin, kefeninle dönersin sözü çok yanlış bir söz. Sakın ola ki bu sözü ne çocuklarınıza söyleyin ne de çevrenizde bu sözü söyletin. Saygıdeğer izleyicilerim, Avrupa başta olmak üzere yurt dışında bu ve benzeri sorunlar yaşayan vatandaşlarımızın düşüncelerini ya da bu konuyla ilgili görüşlerinizi siz de videonun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletebilirsiniz. Yine gündeme getirmemizi istediğiniz konular varsa da lütfen bunları aşağıda videonun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletiniz.